Sayın Başkanım, hayırlı olsun, adaylık başvurunuzu yaptınız Trabzon'da.
Evet.
Ee, Trabzon kaç oldu? Bayağı bir başvuru var milletvekilliği konusunda başkanım.
Evet, evet, teşekkür ediyorum. Evet, biz de hafta içi e, başvurumuzu yaptık. Çarşamba günü, Perşembe, çarşamba, perşembe görüşmelerimizi yaptık, döndük. Şu ana kadar benim bildiğim yirmi bir ya da yirmi iki e, başvurular e, iki gün daha uzatıldı. Çünkü yoğun bir talep var e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne. E, iki gün daha uzatıldı başvurular. Bugün bitiyordu yirmisinde ama yirmi ikisine kadar uzatıldı. Tahminim yirmi beşe yakın bir sayı olur Trabzon'da. E, önemli bu. E, işaret bu. E, artık çünkü tüm Türkiye'de bir değişimin başladığının göstergesi. Dolayısıyla bu değişimin öncüsü Cumhuriyet Halk Partisi'ne de bu ilginin olması gayet normal. Bütün arkadaşlara, başvuruda bulunan tüm milletvekili aday adaylarına başarılar diliyorum, tebrik ediyorum medeni cesaretlerinden dolayı. İnşallah on beş Mayıs sabahına bir değişimle uyanacağız. Bunu da millet olarak hep birlikte başaracağız. Şimdi dediğim gibi tüm Türkiye'de olduğu gibi e, Trabzon'da da bir değişim bekliyorum. Ben bunu sokakta görüyorum. Artık yirmi yılın sonunda yıpranmış bir AK Parti var. Aslında onlar da gitmek istiyor. E, sandıkla geldiler, sandıkla da gidecekler. E, biz Trabzon'da e, hem de Türkiye'de birinci parti olmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Biz listenin içinde de olsak, dışında da olsak e, partinin bir neferiyiz. E, Listenin içinde olmamız, çalışmamızı, olmamamız da çalışmamamızı e, gerektirmez. E, ne olursa olsun biz bir değişim için e, topyekün bir seferberliğe gireceğiz. Ben iyi olacağını düşünüyorum. Trabzon'da da e, Millet İttifakı'nın e, Cumhur İttifakı'na göre e, oylarını arttırdığını görüyorum. E, sandıkta da bunu göreceğiz. Umarım e, hem partimiz için hem de ülke için e, hayırlısı olur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Trabzon'da en iyi vitrinle en çok oyu e, alabilecek bir şekilde e, bu süreci e, geçeceğini düşünüyorum. E, burada tüm örgütümüze e, çok büyük iş düştüğü gibi e, partililerimize de ve seçmene de iş düşüyor. Oy kullandıktan sonra köye, yaylaya çıkma yok. Herkes beşte sandıklar açıldığı zaman sandığın başına geçecek. Verdiği oyu o sandıkta görecek. Herkesi sandıkları kollamaya e, ve oyunu kollamaya davet ediyorum. Ya hayır, bir dezavantaj olarak görmüyorum. Yani e, belki e, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi kendi listesiyle girmeli, Trabzon için söylüyorum bunu. E, İYİ Parti kendi listesiyle girecektir. Diğer partiler, Temel Bey'in bir açıklaması vardı, belki böyle bir üçlü koalisyon, koalisyon içinde, ittifak içinde ittifak yapabilirler. E, o tam netleşmedi. E, Trabzon için öyle bir durum olduğunu şu an bir şey söyleyemem yani o partiler adına. Ama C H P listesi olarak girmek bize bir kere artı birle başlayacağız. Bizim için avantaj olur. Neticede Biz hem milletvekilliği için oy vereceğiz, bir taraftan da Cumhurbaşkanlığı için oy vereceğiz. Dolayısıyla iki katı eforla beraber bu işi götüreceğiz. Ben inşallah Cumhuriyet Halk Partisi'nin Trabzon'da birinci parti, en çok sayıda milletvekili çıkaracağı bir seçim olacak diye düşünüyorum. Bu manada da tüm seçmenleri amansız fakatsız sandığa gitmeye davet ediyorum. Oyumuzu heba etmeyelim, aman boşver demeyelim. Hangi görüşten, hangi siyasi partiye de oy verecekseler de gelsinler sandığa, o en doğal haklarını, vatandaşlık haklarını kullansınlar. Ve inşallah biz ipi göğüsleyen parti olacağız Trabzon'da.